Şimdi sana bir erkeği kendine nasıl büyüyle çekebileceğini anlatacağım. Ama dikkat et, bu ritüel sıradan bir yöntem değil. Biraz kan, biraz niyet, biraz da gerçek bağ gerekir. Dolunay gecesi. Ay gökyüzünde tam yuvarlakken sessiz bir odaya geç. Beyaz bir kağıt al ve onun adını dikkatlice yaz. Eline onun bir fotoğrafını al. Gözlerinin içine bakar gibi şu sözleri söyle. Amorem eius desidero. Anlamı şu, aşkını istiyorum. Tekrar et. Amorem eius desidero. Şimdi bir toplu iğne al. Parmağının ucunu hafifçe del. Bir damla kan, sadece bir damla. Ve o kanı onun adının üzerine damlat. Bu sırada sözleri tekrar et. Amorem eius desidero. Üç, belki dört kez. Her defasında daha kararlı, daha içten, daha odaklı. Ardından kağıdı yastığının altına koy ve sadece onu düşünerek uyu. Eğer rüyanda onu görürsen bu bir işarettir. Enerjin onun bilinçaltına ulaşmıştır. Ama eğer onu rüyanda göremezsen henüz yeterince güçlü değilsin demektir. Zihnin dağınık, niyetin kararsız. Diyelim ki rüyanda onu gördün. İşte şimdi son adım başlıyor. Ertesi gün ona bu gizemli görseli gönder. Bu kart eski bir sembol ve sadece şunu sor. Bu sana neyi çağrıştırıyor? Cevabı önemli değil. Önemli olan o kartı görmüş olması. O an itibarıyla bilinç düzeyinde senin sentiyopati sinyallerine açık hale gelecek. Böylece sana karşı daha yumuşak, daha anlayışlı, daha dikkatli olacak. Ama unutma, büyü yalnızca kapıyı açar. İçeri girmek senin sözlerinle, niyetinle ve duruşunla olur.